Haberler.com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. Trendyol Süper Lig heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Süper Lig'in 18. haftasında oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere spor yazarı Alper Kınar bizlerle birlikte. Alper Bey, yeniden yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı. Her şey yolunda. Güzel bir gün olsun hepimize.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Süper Lig heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Bunu konuşalım istiyorum bugün.
Evet.
Bu akşam Trendyol Süper Lig'in 18. haftasında Galatasaray saat 20'de evinde Gaziantep'i konuk edecek. Galatasaray ikinci yarıya 42 puanla lider olarak başlıyor. Karşılaşmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle Galatasaray biraz irtifa kaybediyor. Yani gayet iyi bir gidişatı olan Galatasaray maalesef Süper Kupa finali, onun evvelsi ligde de aksayan bir dönem yaşadı Galatasaray. Maçları belirli bir mücadeleyle aldı fakat Galatasaray'ın karşılaşmalarında keyifli bir oyun yok. Yani keyif veren bir oyun sistemi yok. Okan Buruk takımıyla eski o geçen yılki şampiyonluklarda yaşadığı, aldığı rüzgarı arkasına alan havayı maalesef bu sene yaşayamıyor. Galatasaray'ın bana göre en büyük problemi Galatasaray'da Okan Buruk ve takım arasındaki o elektriğin bu sene bana göre olmaması diye düşünüyorum. Oynadığı futbol geçtiğimiz karşılaşmada da Süper Kupa'da da isteksiz, ön tarafta oyun kurguları olmayan, sadece basit bindirmelerle biraz set, biraz hafif Yunus Akgün, Barış Alper geçişleriyle rakibini yormaya çalışan bir takım hüviyetinde ama buna da rakipler önlem alıyorlar artık. Yani Yunus'u kesiyorlar. Barış'ı ona göre önlem alıyorlar. Zaten ileride Icardi, o da biraz arada gol atıyor ama bana göre Icardi o da mutlu değil gibi Galatasaray'da. Yani Osimhen'in Afrika Kupası'na gidişi, Galatasaray'ın ön taraftaki o gücünü de bana göre yok etti. Yani Afrika Kupası'na giden oyuncuları çok fazla Türkiye'de takımlarda ben istemiyorum esasında. Bakmayın, Osimhen bir ayrıcalıklı bir oyuncu biraz ama diğerleri de bana göre böyle uzun 1,5 ay gibi falan zamanlar takımlarından kopmasını çok uygun bulmuyorum. Beşiktaş'ta keza Wilfred Ndidi'nin, işte Trabzon'da Onuachu, diğer siyahi oyuncusunun Afrika kupalarında olması takımları.
En-Nesyri Fenerbahçe'de.
Evet, takımların ofansif gücünü bana göre zayıflatıyor. Afrika Kupası'na giden çok üst düzey değilse bence takıma almamakta fayda var diye düşünüyorum. Kante geliyor şimdi gerçi ama o da herhalde kendi Fransa milli takımı değil mi?
Hı hı.
Zannediyorsam orada yurt dışında Afrika Kupası'nda değil herhalde.
Hı hı.
Galatasaray Antep'i <clears throat> geçer. Antep son Beşiktaş karşılaşmasında Beşiktaş'ı yendi İstanbul'da.
Hı hı.
Kötü bir takım değil. Ofansif özellikleri olan, kenardan bindirmeleri iyi olan, ön tarafta da iyi bir santraforları var. Önlem alması lazım. Zor. Bayağı gitgelli bir maç olur diye düşünüyorum ama. Yani böyle iki kalede gidip gelen bir maç olacaktır. Antep gol atar. Galatasaray bence ya hep ya hiç maçlarından birini oynayacak. Çünkü Galatasaray bu maçta çözülürse ben ligde Galatasaray'ın düşeceğini düşünüyorum. Yani bu maç Galatasaray için çok önemli. Eğer bu Galatasaray bu maçtan iyi bir skorla çıkar, taraftarını mutlu eder, cami olarak bir bütünlük sağlarlarsa Galatasaray'ın problem yaşayacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Gider ama Galatasaray bu maçtan alacağı bir beraberlik, bir mağlubiyet Galatasaray'ın ligde gidişatını büyük oranda etkileyecektir. Antep'te Burak Yılmaz cezalı herhalde bu maçta.
Hı hı.
Cezalı olması çok bir şeyi değiştirmez. Antep'te de sular durulmuyor. İşte baktığınız gibi sıkıntılı, biraz gergin bir ortam var gördüğüm kadarıyla ama takımı iyi Antep'in. Antep başarılı futbol oynayacaktır İstanbul'da.
Hı hı.
Gol bulacaktır. Goller de bulabilir. Gollü bir maç izleriz diye düşünüyorum Antep maçında. Yani iki tarafında gol bulacağı ama sonunda Galatasaray kazanmazsa Galatasaray'ın büyük sıkıntılara gireceği bir maç olur.
Hı hı.
Ama kazanırsa Galatasaray yoluna devam eder diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki ben şunu da sormak istiyorum. Uğurcan Çakır hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi Süper Kupa'da ilk 11'de yoktu. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk 11'de yoktu. İlk 11'de görür müyüz Uğurcan Çakır'ı?
Şimdi Galatasaray kendi içiyle barışmak zorunda. Kadrodan çıkarıldı falan gibi bir takım duyumlar aldık. Ama
Hı hı.
Süper Kupa finalini de böyle Uğurcan gibi bir kalecin varsa oynatmamak ne kadar büyük bir handikap. Bunu düşünmek lazım. İyi bir eldiven, iyi kurtarışları olan, takımını sonuçta ayakta tutan bir isim. Ya tamam, formsuz olabilir. O kadar para verildiyse o parayı verdik de bize bunu vermiyorsun deme hakkı da bence olduğunu düşünmüyorum. Elinde böyle bir oyuncun varsa, bonservisi de sendeyse kullanacaksın. Ben Galatasaray Antep maçında kalede Uğurcan olacağını düşünüyorum şahsen.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle dışarı atamazsın. Oyuncuyu satman lazım. Ya da PAF takımına göndermen lazım. Öyle bir durum olmadığına göre kadronda bu oyuncu. Bununla başlayacaksın. Takım içerisindeki dengeleri bulacak bir unsur da arıyor Galatasaray zaten. Herhalde abilik yapacak bir ismi takımda görmek istiyorlar. Abdurrahim Albayrak ismi geçiyor Galatasaray'da. Herhalde bugün yarın Abdurrahim Albayrak'ı da açıklarlar Galatasaray'da. Orada Metin Öztürk'ün veya başka bir ismin çok değer kat ettiğini düşünmüyorlar. Değer kaybettiğini. Takımın içerisindeki böyle isyanların, böyle sıkıntıların çıktığı anlarda bir abinin orada olması gerektiği düşünülüyor Galatasaray camiasında. O yüzden ben Abdurrahim Albayrak'ın kısa süre içerisinde Galatasaray'da göreve başlayacağını düşünüyorum. Galatasaray karşılaşması bana göre kısır bir skorla da olsa alır diye düşünüyorum Galatasaray Antep maçını.
Hı hı. Hı hı. Peki ben böyle şimdi ligin başlamasının şerefine tek tek değerlendirelim istiyorum. O yüzden Fenerbahçe'ye geçelim bir.
Tabii buyurun, tabii ki.
Trendyol Süper Lig'in 18.
Tabii ki, tabii buyurun.
haftasında 18 Ocak Pazar günü saat 20'de Fenerbahçe Alanyaspor'a konuk olacak. 39 puanla şu anda ikinci sırada devam ediyor yoluna. Fenerbahçe son maçlara baktığımızda oldukça formda ve şu anda motivasyonu çok yüksek. Nasıl değerlendirirsiniz karşılaşmayı?
Şimdi Fenerbahçe camia olarak bayağı önemli bir mesafe kat etti. Süper Kupa'nın alınması moral motivasyonunu tepeye taşıdı Fenerbahçe'de. Bu da bayağı bir olumlu etki yarattı. Transferlerde de özellikle Guendouzi'nin vermiş olduğu performans rakiplere de bana göre gözdağı oldu. Siz bak eski kadrolarınızla hala mücadele ederken biz Guendouzi'yi aldık. Kante'yi getiriyoruz. Güçsel olarak hem mental hem saha anlamı hem de dışarıda taraftar anlamında güçlü bir yapıya doğru gidiyoruz mesajı veriyor bütün takımlara. Bu da Alanya maçı öncesinde bir kere büyük bir avantaj. Yalnız şöyle bir durum var. Bu da enteresan bir durum. Fenerbahçe tamam ileride çoğalıyor. Oyunda güzel. İşte Asensio'su, Freddy, Talisca'sı, ön tarafta Duran'ı, kenarları Oğuz Aydınları, işte Mert Müldür'ü vesaire bu oyuncularıyla baskı yaratan bir Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe deplasmanlarda, özellikle Anadolu deplasmanlarında hala o özgüveni sahaya yansıtabilmiş değil bana göre. Bakmayın yani kendi sahasında aldığı maçlar, işte Son Fenerbahçe Beşiktaş derbisi mağlubiyeti var baktığın zaman Beyoğlu Yeni Çarşı'yı 1-0 yendin ama yani böyle vura vura Rize'de, Antep'te, Konya'da böyle hani şampiyonluğa oynayan takımlar oralarda böyle hani 3-0, 4-0 direkt karşılaşmaları alıp gelmesi lazım. Şimdi Alanya'da kötü bir takım değil. Alanya özellikle rakiplerine kendi sahasında bayağı ter döktüren bir takım. Beşiktaş berabere kaldı orada mesela daha önce. Galatasaray'a karşı çok iyi mücadele verdiler. Alanya maçının Fener adına ben kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Bu benim kendi öngörüm. Fenerbahçe Alanya maçı her skoru açık bir maç. Yani beraberlikten tutun Alanya galibiyeti, Fenerbahçe galibiyeti 3 skor, 3 sonuçlu bir karşılaşma olarak düşünüyorum ben bu maçı. Alanya son karşılaşmada Karagümrük'le berabere kaldı. Hazırlık maçında Metalopoulos takımını 2-0 mağlup etti. İyi top oynuyor. Dışarıda, içeride hiç fark etmeden oyununu kurgulayan bir takım. Trabzon'u 1-0 yendi deplasmanda daha önce biliyorsunuz ligin son maçlarında. O yüzden ben Alanya'nın Fenerbahçe'yi yenebilecek kapasitede bir takım olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Yani
Hı hı.
tamam iyi olabilirsin ama acaba deplasmanda iyi futbol oynayan gerçekten güçlü bir Anadolu takımına karşı nasıl bir performans göstereceksin? Ona bakmak lazım diye düşünüyorum. Orada Maestro var, işte Efecan var, Yanis Hacı var, uzaktan vuran bir oyuncu. Hem geçişte hem sette Fenerbahçe'yi zorlayabilecek bir rakip diye düşünüyorum. Yani Alanya gerçekten onlar da bu maçı alırlarsa bir havaya girer Fenerbahçe. Ama alamazsa Fenerbahçe'de de durumlar bayağı enteresana doğru.
Hı hı. Ben de tam onu soracaktım. Lafınızı bölüyorum ama şimdi Fenerbahçe çok iyi bir formda gidiyor dedik. Moral motivasyonu çok yüksek dedik.
Evet, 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 evet.
Şimdi Süper Lig'in ikinci yarısının başlangıcında bu karşılaşmada yenilirse eğer Fenerbahçe nasıl etkilenir?
Fenerbahçe yenilirse Galatasaray Antep'i güzel bir oyun skorla geçerse ibre tamamen bana göre Galatasaray'a döner. Bu kadar kesin ve net söylüyorum. Bakın kesin ve net.
Hı hı.
Yani Galatasaray bugün Fenerbahçe'ye bakın Beyoğlu Yeni Çarşı'yı 1-0 zar zor yendi. 1-0. İkinci lig takımı. Yani ne olursa olsun, ne olursa olsun, ne kadar mücadele ederse etsin karşındaki takım sen Fenerbahçe'sin.
Sorgulanmalı bence. Yani klas farkı değil, ton farkı var arada. Kilogram değil, dediğim gibi ton farkı. Yani birisi 50 kilo, sen bir tonsun. Yani grama vurduğun zaman. Böyle bir takımın senin elini kolunu sallayarak devirmen lazım. Yani 1-0 nasıl bir skor? Yani ben bunu aklım sırrım ermiyor. Yani ne kadar Beyoğlu Yeni Çarşı gençlerden kurulu dinamik bir ekip de olsa bence kötü bir sonuç Fenerbahçe için. Yani Galatasaray tamam Fethiye'yi 2-1 yendi deplasmanda, fakat sen Kasımpaşa stadına gidiyorsun. İstanbul'da maç. Oyuncuların yüksek rakamlarda oyuncular. İşte bir Talisca şeyi satın alır. Beyoğlu Yeni Çarşı'yı olduğu gibi satın alır. Bunlar bana göre komik sonuçlar yani.
Hı hı.
Ben kabul etmiyorum. Yani böyle 5'ler, 6'ları rahat görmesi gereken bir maç.
Hı hı.
1-0 zar zor yeniyorsun. Bu, yani Alanya maçı öncesi de güven veren bir hadise değil bence.
Hı hı. Peki şimdi Fenerbahçe'nin performansından bahsettik ama şimdi kısa bir Galatasaray'a geri döneceğim. Fethiyespor'dan bahsettiniz. Icardi'nin kaçırdığı iki penaltı var.
Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi futbolcu mental anlamda huzursuz, keyifsiz, kafası başka yerdeyse penaltı kaçırır. Bence Icardi'nin şu anda beyni sahada değil.
Hı hı.
Galatasaray'la birleşmiş bir kafa yapısı yok. Bence o dışarıda nereye giderim, ne yaparım, burada mutlu değilim düşüncesinde olan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bence Galatasaray en kısa günlerde Icardi ile yollarını ayırmalı bence. O kadar yani.
Hı hı.
O işin başka türlü bir izahı olamaz. Yani iki penaltı kaçırıyorsa bir oyuncu, o oyuncuyu orada tutmanın anlamı yok.
Hı hı.
Icardi gibi bir isim bence Galatasaray'la bağlarını kopmuş olduğunu gösteriyor saha içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Peki, o zaman hızlıca Beşiktaş'a geçelim. Trendyol Süper Lig'in 18.
Tabii
haftasında 19 Ocak Pazartesi günü saat 20'de Beşiktaş evinde Kayserispor'u konuk edecek. Beşiktaş ikinci yarıya 29 puanla 5. sırada başlayacak. Beşiktaş tabii ilk yarıda formda izleyemedik. Çok fazla karmaşa oldu. Takımın içinde de, oyuncular arasında da. Şimdi karşılaşmayı nasıl değerlendirirsiniz? Beşiktaş ikinci yarıya nasıl başlayacak sizce?
Beşiktaş taraftarı mutsuz. Şimdi taraftar mutsuz. Tabii taraftar transferle mutlu oluyor ama bana göre doğru değil. Mühim olan takımı takım yapmak. Altyapıdan iki tane oyuncu alırsın. Bir tane liglerden bir oyuncuyu takviye edersin. Takımla gidersin. Uzun yollar birbirleriyle alışmış 11'lerle kat edilir. Beşiktaş bundan önceki şampiyonluklarında kısıtlı kadrolarla, dar kadrolarla, içine iki tane bir tane oyuncu katlı kadrolarla şampiyon oldu. Bu demek değil ki transfer olmasın. Ama transfer olmasa da camia moralini bozmasın. Beşiktaş'ın 50 milyon euro, 100 milyon euro bir daha saçacak durumu yok.
Hı hı.
Beşiktaş Kayseri maçına çıkar.
Bu arada Abraham'ın gitme söylentileri var. Aston Villa'nın 15 milyon euro gibi bir rakam karşılığında istediği, işte Evan Guessand gibi bir oyuncuyu 1,5 yıllığına Beşiktaş'a verip aynı zamanda para da teklif ettiği falan söyleniyor. Yani şimdi ben biraz oyuncuya PR'da yapılıyor gibi geliyor. Yani çok bana göre öyle o paraları da edecek, oralara gidecek bir oyuncu mu? Yani Milan'da falan bunları zamanında İngiltere'de, Premier Lig'de falan oynamış bir oyuncu. Tamam, eyvallah ama Beşiktaş'ta bana göre tutmadı. Mustafa Hekimoğlu geliyor. Onu değerlendirebilirsiniz orada. Mustafa Hekimoğlu da bayağı moralli, yüksek derecede çalışkan bir isim. Beşiktaş Kayseri altlarda son herhalde 15. 16. sırada bir takım. Beşiktaş bunu geçmek mecburiyetinde. Geçemeyebilir. Takım karşındaki takım küme düşüyor. Yani iyi oyun olduktan sonra bu saatten sonra Beşiktaş'ın 3 puan almış, 1 puan almış.
Hı hı.
Çok anlamı yok. Beşiktaş önümüzdeki seneye hazırlanmak mecburiyetinde. Kalecisi elinle rakip takıma verildi Fenerbahçe'ye. Yedekte bir kalecim bile yok şu anda.
Hı hı.
Svensson gitti. Ve Paulista'nın arka tarafta olmaması Beşiktaş'a büyük bir handikap. Ya biz iyi oyuncuları da tutamıyoruz. Camianın içerisinde bir sıkıntı var. Bir gerçek bu. Beşiktaş Kayseri karşılaşmasında bana göre Paulista'nın yokluğunu arayacaktır. Paulista Beşiktaş için iyi bir oyuncuydu, iyi bir isimdi. Ağlayarak gitti ama gittiği yerde de ben Corinthians benim rüyalarıma son bir aydır rüyalarıma giriyordu diye açıklamalar yapıp Beşiktaş'ı terk etmiş bir isim. Annesinin rahatsızlığını öne sürerek. Bunlar hep manidar şeyler, enteresan şeyler. Beşiktaş kulübünde çok sıkıntılar var içeride. Keyifsizlik var. Oyuncu da bu iklimde durmak istemiyor. Ben burada niye durayım diyor.
Hı hı.
Beşiktaş'ın öncelikle bunu düzeltmesi lazım. Kayseri geçilir, geçilmez.
Hı hı.
Ama sonuçta sahaya Beşiktaş işte Bilal Ture'yi oynatacak. Çörni sahada olacak. Orkun'dan yüksek performans bekleyen bir durumda Beşiktaş ama maalesef Orkun'un da vereceği kapasite gücü bu. Beşiktaş çabuk düşünerek çabuk hareket ediyor. Çabuk transferler yapacağını düşünüyor ama maalesef bu çabukluk Beşiktaş'a zarar getiriyor. İyi bir süreç geçmedi ama takımın Fenerbahçe karşılaşmasında almış olduğu galibiyet kupada hala o moral duruyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
O yüzden ben Beşiktaş'ın özellikle bu maçta çok böyle büyük sıkıntılar yaşayacağını tahmin etmiyorum. Ama şöyle de bir durum var. Sonuçta karşındaki takım küme düşmeye oynuyor. Kadrosuna da baktığın zaman Kayseri'nin Miguel Cardozo, Mane gibi hızlı ayakları var. Ön tarafta Mendes, Joao Mendes. Gol yollarında çok iyi olsa zaten Kayseri'nin durumu böyle olmazdı. Kadro öyle muhteşem bir kadro değil. Orta segment bir kadro. Beşiktaş karşılıklı karşılıklı oyuncuların birbirleriyle yapacağı temaslı, temassız oyunda gidişatının kendisi belirleyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Rakip takım ayağa oynayan, set oyununa giden, topu ayağında tutmaya çalışan bir takım görünümünde. Yugoslav ekolü oynuyor çünkü Kayserispor'da Djalovic. Yani toplu oyunu seven bir hoca, toplu oyunu seven bir takım ama kaptırdıkları zaman da topu kendi yarı alanlarında, ceza alanlarında büyük handikaplar yaşayan bir ekip. O yüzden Beşiktaş'ın orada Çerni olsun, işte Bilal Ture olsun, güçlü bir oyun kurgusuyla sahada olabileceğini düşünüyorum ben Beşiktaş'ın yine de ama arkaya yaslanıp sana geçit vermeyen 11 oyuncuyla da defans yapan bir Kayseri'de sahada karşısına çıkarsa kimse şaşırmasın. Yani o zaman da belki bir puana bile razı olmak zorunda kalabilir Beşiktaş.
Hı hı. Peki Alper Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Tabii ilerleyen günlerde ligin devamında yorumlamaya devam edeceğiz. Ağzınıza sağlık.
İnşallah. Teşekkür ederim.